Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ettim. Çok da mutlu oldum. Uzun süredir sanıyorum burası bekliyormuş. Ee, ve e, gerçekten hem belediyemizin kendi ekibi ve kendi alet edevatlarıyla ve makine parkıyla yaptığımız bir güzel bir çalışma olmuş. Ben hem mahalleliye hayırlı olsun diyorum hem de e, gerçekten Seyhan Belediyesi çalışan arkadaşlarımıza bu sıcakta teşekkür ediyorum. Ve bu burada kalmayacak, programlı bir şekilde tüm e, bize ait alanlarda mahallelilerimizin sıkıntılarını gidereceğimize inanıyorum.
Öncelikle belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yollarımız uzun süredir çok kötü durumdaydı. Hiçbir asfalt çalışması yapılmıyordu. Şu an yollarımız çok düzgün oldu. Oya Tekin'e çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Oya Başkanımıza geçmiş olsun. En kısa zamanda aramızda görmek istedik. Yaptığı bu hizmetten dolayı da kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Şu an Seyhan yavaş yavaş nefes almaya başladı. Bundan sonra da alacaktır. En kısa zamanda bu üç ay süre içerisinde inşallah Seyhan refaha kavuşacaktır. Buna inancım sonsuzdur.
Merhaba. Belediyeler sizler için var. Kimsenin babasının malı değil.
Sağ olun başkanım. Eyvallah başkanım. Teşekkür ederim.